Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel ve güneşli bir günden herkese merhaba. Uçan kanatlı kuşlarımızı çıkarttık. Şöyle. Kırmızı İsrail bayağı bir adapte oldu. Ee, ispir de söküldü arkadaşlar ama erken atıyor. O yüzden çok zorlamıyorum. Sağa sola atmasın diye. Şu an kuşlarımız yavaş yavaş süzülüyorlar. Şimdi insinler, indikten sonra arkadaşlar bir tur daha kaldırırız. Hava çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben e, göğüs İsrail aldım. Erkek başka yerden aldım. Dişi başka yerden aldım. Ee, dişi geldi. Yani dişi de bir kuş sağlamdı. Kutudan eserli gibi çıktı hayvan. Ben de burada bir tedaviye aldım. Bir on gündür ilacını falan verdim. Ee, kutuda strese girmiş arkadaşlar. Yol uzun sürdü. Ee, zor şartlarda gelince. Gelin oğlum gelin. Gel. Gel gel gel. Aslanlar. Ee, kuşta bir sıkıntı oldu. Boyun tüylerini yoldum arkadaşlar. Bir eptatü, eptantiyonla tedavi ettim. Onu da göstereyim size. Ee, damı da biraz düzenlemeye çalıştık ama gene karışık arkadaşlar. Ek bir kümes daha yapmayı düşünüyorum buraya. Çünkü yağmurlar gene başlar. Burada e, yaz gelmiyor gibi bir şey. Şimdi dostlar, şu ilaçtan ben bir hafta yarım yarım verdim. Şöyle. Görünüyor mu? Bir haftadır yarım yarım verdim. Kuş ilk geldiği etapta biraz kötüydü. Ee, şimdi yavaş yavaş düzelmeye başladı. Kesinlikle ayrı bir yerde durması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle açayım, buraya da çıksın. Bir de kuşun uçması lazım. Yani kuş e, kanat antrenmanını yapması lazım. E, bir tık toparlamış. Çünkü duruşu falan da değişmiş hayvanın. Kuyruğunu yolmuşum dostlar. Şimdi kuyruğu falan geldikten sonra e, kuş daha rahat dengede duracak. Çünkü kuyruk yokken kuşlar biliyorsun dengesiz oluyorlar. Şimdi bunun Tedavisini şu an tamam bir hafta arkadaşlar. O gösterdiğim ilaçtan her gün yarım yutturdum. Bir de ek olarak yavru ve anaç hapları var arkadaşlar. Çünkü kuş bir ara bayıldı. Ee, bu ilaç bayıltıyor arkadaşlar. Bir üçüncü, dördüncü günden sonra verince kuş otomatikmen e, bayılıyor. Yani kuşta bir sıkıntı yoktu. Kutuya karanlığa girince arkadaşlar kuşun kafa dönmüş. Biz de tedavisini yaptık. Elimizden geleni. Kuyruk boyunu yolduk. Ee, şu an bir tık toparladı gibi ama burada da ben ona egzersiz yaptırıyorum. Uçuruyorum. Çünkü daha önce bunu e, şey yaptık. Tecrübe ettik arkadaşlar. Düzeldi. Sarı müsevit vardı hatırlarsanız. O kuş düzeldi arkadaşlar. Hatta uçmaya bile başladı. Bunu da uçanların arasında kendi kendine kalkarsa bir iki tur atabilir. Yola düşmediği sürece bir sıkıntı olmaz. Ben burada etrafı sürekli gösteriyorum ona. Ee, çünkü direkt ya şöyle bir on beş yirmi güne kadar tam anlamıyla toparlar, kuyrukları da çıkınca sonra direkt eşe atacağız onu. Erkeği de göstereceğim size ben. Yavru alabilirsek ne ala. Arkadaşlar erkeğimiz de burada. Erkeği de İzmir'den aldım. Kafa yapısı falan güzel. Zaten göğüs İsrail çok kalmadı arkadaşlar. Yok gibi bir şey yani. Ee, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Üretirsek çok iyi olacak. Kara İsraillerimiz burada. Onlar da yumurt, yumurtaya kovalıyor inşallah. Yavrulara bir başlarlarsa, sistem oturursa güzel olacak. Durumumuz bu şekilde. Kafa yapısı bunun dragon gibi. Diğer çiftlerimizi de size tanıtacağım zaten. Şimdi burada şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi benim bu kırmızı İsrail e, biliyorsunuz bir tane de içeride vardı. Şimdi bu kuşları sağlam olarak aldık. Yalnız şu kuşun kanadında bir problem var. Sağ kanadı çekiyor arkadaşlar. Kuşun sağ kanadı tutmuyor. Bak. Bak sağ kanadına bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Sağ kanat çekiyor kuşta.
Ee, aldığımız arkadaşa da söyledik. Bayağı bir tatava yaptı kendisi. Geri almak istemedi. Ee, bu kuşun bana videosunu arkadaşlar kanatlı olarak atmıştı. İlk etapta. Kuş bana geldi. Kuşun kanadı yolunmuş. Ee, önce çok irdelemedim. Orası sonra baktım ki şuradaki şeylere bile kalkamıyor yani. En alt tüneklere bile kalkamıyor hayvan. Orada anladım ki kuşta bir sorun var. Ee, şimdi ben sıkıntılı kuşu geri göndermek istedim kendisine. Kendisi ondan aldığım bütün kuşları istedi. Ee, ben de sadece bu sıkıntılı olanı kendisine göndereceğim arkadaşlar. Ee, yani bu tarz durumlar çünkü gerçekten hoşuma gitmiyor. Yani sanki kuş bizde olmuş gibi biz de onun şeyini yaşıyoruz. Sıkıntı problemini yaşıyoruz. Zaten kuşun güzel olanı buydu. Yani şu kuşun güzelliğine baksanıza ya, bu kafa boyun tertibatına. Ee, yani İsrail normalde yüksek olur zaten. Şu boyun kesimi falan çok güzel. Vasfı çok güzel. Ha bizdekiler sarılar daha güzel ama bu da ben bunu eşe atmak için almıştım bir dişi bulup. Olmadı. Diğeri zaten çok iyi değil arkadaşlar. Yani diğeri de İsrail ama biraz boyu bir tık ufak uçan. Ee, bunu da dedik ilk etapta uçururuz. Ondan sonra da bir dişi bulup bunu eşe atarız dedik. Ama maalesef ki e, dürüst insan yok arkadaşlar. Kimse kuşun verdiği kuşun arkasında durmuyor. Ben burada çok kuş sattım biliyorsunuz geçmiş zamanda. E, ben aradıklarında çoğunu geri iade aldım. E, hiçbir şekilde şey yapmadım yani. E, kimseye haksızlık etmedim. Kim ne sıkıntı var dediyse parasını attım veya işte kuşu geri aldım. Şu Hollanda, bunu zaten kuyruğunu yolduk. Kesikti. Onu uçuma katacağız. Gözünde bir problem var. Bak onda da aynı mevzu mesela. Bu kuşun da gözü muayyer diye aldık. Göz çevresi sulanıp kurumuş. Göz tedavisi yapıyorum şu an ona. Ee, ya o çözeriz. Ufak tefek şeyler bunlar ama mide bulandıran şeyler. Gerek yok yani. Durumumuz bu şekilde. Yeni kuşlar arasında yani bir bir takım böyle bir göğüs halimiz olacak. Bakalım. Şunu geçirtebilir miyiz? Şu an bunu uçurmak istemiyorum çünkü tedaviden zaten yeni çıktı. Bir anda aşağı düşer falan, uğraşamayız onunla. Geç bakayım. Geç. Geç geç geç. İn aşağı sen. Geç. Geç. Geç.
Yok, bayağı düzelmiş arkadaşlar ya. İlk etapta çok kötüydü. Şu an durumu iyi yani. Bu tedavi tutuyor. Ee, ben zaten bu videoyu da bu tedavi başlığında atacağım. Bu eptantiyonu kesinlikle bu tür şeylerde öneriyorum ama kuyruk ve boyun tüylerini yolmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hep bu şekilde ben tedavi ettim. Tam benim de dediğim şekilde ederseniz kuşta hiç eser de kalmayabiliyor arkadaşlar. Hafif bir sıkıntı da kalabiliyor. Tamamen şansınıza kalmış, öyle söyleyeyim. Ama sırıtmıyor yani, öyle diyeyim. Uçurduğumuz kuşlar oldu çünkü. Geç oğlum, sen yerine geçebiliyor musun? Geç sen yerine, geç geç geç, uçma. Geç. Hayır hayır geç. Geçmiyor ki, telli yer. Gel. Yok ama kalkıyor yukarılara, gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok yani. Sadece uçurmak istemiyorum. Bayağı bir en azından bir kuyruğu çıksın, bir dengesi otursun hayvanın. O şekilde. Şimdi onu tekrardan yerine almam için bunları kümese sokmam lazım. Bir içeri sokup anca burada yakalarım onu. Geç bakayım. Sonra beraber bir daha bir kaldıralım bakalım ne oluyor. Geç. Kıs. Geç. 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 Ha geçsene. Geç. Geç. Bunlardan çok kalmadı dostlar ya. Kırmızı falan siyah var her yerde de. Sarıdan göğü çok yok. Özellikle de göğü hiç yok gibi bir şey yani. İyi iyi. Düzelecek. Bence düzelecek yani. Çıkma çıkma. Evet, şimdi uçan kuşlarımızı tekrar dışarı alalım. iki, dört, altı, sekiz tane burası. Bir uçurmaya çalışalım. Onu da oraya koydum. Güneşe. Şimdi poşetimiz nerede? Şu ispiri sökmek için sürekli kuşu indirip kaldırmam gerekiyor ama bir yere de konsun istemiyorum.
Bunları filo uçumuna alıştıracağız. Gerçekten emek istiyor yani. En azından uçan kuşumuz var. Buradan yürüyeceğiz dostlar. Beyaz gez. Vallahi bu beyaz gezi iyi ki satmamışım ya. Gerçekten. Evet dostlar. Yani bu videomu da bu şekilde sonlandıracağım. Şunları da açayım çıksınlar. Biraz güneşlensin hayvanlar. Şu mor zaten uçmuyor. Vallahi uçarsa uçar, uçmazsa çok da yapacağım bir şey yok ona. Duruma göre bakacağız. Evet dostlar, kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olarak destek olursa sevinirim. Arkadaşlar, video izleyen dostlarım, kanalımıza beğeni atalım dostlar. Beğeni butonuna basalım. Ee, sizlerden rica ediyorum. Beğenelim ki daha fazla genişlesin kanalımız. Beğenmeden geçmeyin dostlar. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere.